Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Sevgili gençler merhabalar, ben Adem Hocanız. Evet, bugün arkadaşlar üslü sayılarla ilgili soru çözümlerine başlıyoruz. Birinci testimiz öğretici test 1 diye geçiyor arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gözümüzü yoran bir soru, biraz kalabalık bir soru. Aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Kaç tanesi daima doğru? Şimdi arkadaşlar toplamda 6 tane öncülümüz var. Bunları inceleyeceğiz teker teker. Pardon, 5 tane öncülümüz var. Evet, birinci öncülü incelersek arkadaşlar. 7 üzeri x, 7 üzeri x, 7 üzeri x, 7 üzeri x. Arkadaşlar aynı sayıdan 4 tane varsa ve bunlar toplanıyorsa tek tek toplamaktansa bir tanesini alırım. 7 üzeri x'i aldım ve bunu tam 4 ile çarpalım. Çarparsak yine aynı sonucu verecektir. Yani cevabımızın 4 çarpı 7 üzeri x olması gerekirken bu ifadeyi 14 üzeri x'e eşit diye söylemiş. Bu ifade arkadaşlar yanlış olacaktır. O yüzden birinci öncül yanlış. Ya da bunu daha net görebilmek için arkadaşlar şunu da yapabilirdiniz. Mesela bu sürekli daima doğru olacaksa mesela bir tane örnek verelim. Mesela x1 için doğru olur mu? X yerine 1 yazarsak. Yani burası 7 artı 7 artı 7 artı 7, 4 tane 7, 14 üzeri 1 sayısına eşit olur mu? Dikkat ederseniz burası 28, burası 14, 14 28'e eşit değil. Demek ki birinci öncül yanlış çıkacak. Evet, ikinci öncül yine toplamda aynı sayıyı arkadaşlar yan yana toplamda 6 kez yazmış ve toplamış. Bu ifade aslında 6 üzeri a çarpı 6 tane olduğundan bunlar çarpılır. Dikkat ederseniz üslü sayılarda arkadaşlar şunun kuvveti 1 olduğundan dolayı tabanları aynı olan ifadelerin üstleri toplanır arkadaşlar. Ve taban bir kez yazılır. Yani bu 6 üzeri 1 artı a ya da a artı 1 şeklinde düzenlenebilir. O zaman ikinci öncül doğru olacaktır. Geçelim üçüncü öncüle. Aynı ifadeyi arkadaşlar bu sefer toplamda 9 tane yan yana yazmış ve toplamış. O zaman biz bir tanesini alacağız. Bu ifadeyi 9'la çarpacağız. 9 sayısı da 3'ün karesi olduğundan dolayı Tabanları aynı olan ifadelerin üstlerini toplarsak arkadaşlar bu da 3 üzeri m artı 1'e eşit olacak. Burada sadece 3 üzeri m eşit olur demiş. O zaman eksik olduğundan bu üçüncü bilgi de yanlış olacak. Geçelim dördüncü öncüle arkadaşlar. A sayısı sıfırdan farklı olmak koşuluyla evet bu ifadenin değeri 4'e eşit midir? Her sayının sıfırıncı kuvveti arkadaşlar 0 hariç her zaman 1'e eşittir. Yani buradan 3 ile 1'in çarpımından 3 gelir. Şuradaki ifade bir sayıdır arkadaşlar. Yine 0 olmayacağından dolayı, çünkü A sayısı sıfırdan farklıydı. Eksi 2 ile bir sayı çarpılırsa burası sıfırdan farklı bir sayı olur. Sıfırıncı kuvvetini alırsanız burası da 1'e eşittir. 3 ile 1'i toplarsak sonuç 4 olacak. Evet, doğru olarak verilmiş. Bu öncül, dördüncü öncül doğru. Gelelim diğer ifadeye. Evet, burada bir çarpma ve çıkartma işlemleri ile ilgili sonucu eksi 37 vermiş. 3'ün dördüncü kuvveti arkadaşlar 81'e eşit. 81 çarpı eksili bir ifadenin arkadaşlar üstündeki kuvvet tek sayı ise sonuç negatiftir. Yani eksi çıkacak. Bu da 3'ün karesinin eksi birinci kuvveti 3 üzeri eksi 2'dir. O da 1 bölü 9 olarak yazılabilir. Eksi eksi arkadaşlar eksi 4'ün karesi 16'ya eşit olur. 4 üzeri eksi 1 1 bölü 4 demektir. Bakalım sonuç eksi 37 çıkacak mı? Şu 81 sayısıyla eksi 1 bölü 9'u çarparsak bunlar sadeleşir. Burası 9 olur. 9'u da eksi 1'i çarparsak eksi 9. Eksi 16'yı 1 bölü 4'e bölmek demek aslında 16 çarpı 4 bölü 1 olur. Eksi 9 şu ikisi sayının çarpımı eksi 64. Toplarsak arkadaşlar sonuç eksi 73 olacaktır. Bize eksi 37 diye söylemiş. O zaman bu seçenek de yanlış olacak arkadaşlar. Demek ki doğru seçeneklerimiz 2 ve 4 olduğundan toplamda 2 öncül doğrudur. Bursa. Bir ÖSYM tarzı soru sormuş arkadaşlar. Daire ve dikdörtgen vermiş ya da kare de diyebilirsiniz. Bunların bir özelliği var arkadaşlar. Yani mesela dairenin içerisine yazılan m sayısının değeri 2 üzeri m'den 2 çıkartılarak bulunuyormuş. Karenin içerisine yazılan sayı n'in karesi olarak dışarıya çıkıyor. O zaman biz de bu sayıların kaç eşit olduğunu yazıp denklem çözeceğiz. İlk önce şu daireden başlayayım arkadaşlar. Dairenin kuralı neydi? 2'nin kuvvetini alacağız.
Evet, buradaki m sayımız aslında bizim için x eksi 3'e eşit. Bu sayıdan 2 çıkartırsak bu x üzeri eksi 5 olur. Bu da kutu içinde olacak. Kutu içerisinde bu sayıyı bulduk. Eşittir. Yine şuradaki dairenin kuralını yaparsak bu ifade 2 üzeri. Evet, şuradaki artık 3x artı 1 bizim için m gibi bir sayı. Bu sayıdan 2 çıkartırsak bu da 3x eksi 1 olur. 2 çıkarttım çünkü. Evet, şu kare işlemini yapıyorum arkadaşlar. Karede içerideki sayının karesini alıyorduk. Yani burası 2 üzeri x eksi 5'in karesi olacak. Bu da kime eşit? 2 üzeri 3x eksi 1. Kuvvetin kuvveti varsa kuvvetler çarpılır. Burası 2 üzeri 2x eksi 10 olacak. Bu da 2 üzeri 3x eksi 1'e eşit. Tabanlar aynı arkadaşlar. Eşitlik varsa üstler birbirine eşit olacak. 2x eksi 10 eşittir 3x eksi 1. 2x'i bu tarafa, eksi 1 bu tarafa atarsak burası eksi 9 kalacaktır. 3x'ten 2x çıkarsa x kalır. O zaman x'in karşılığı eksi 9 olarak bulunacak Bursa seçeneği. Evet, bu sorumuzda arkadaşlar yine bir toplama, çıkartma ve bölme işlemi var. Yalnız ondalıklı sayılarda ve onun negatif kuvvetlerinde. Şimdi burada yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Virgülden kurtarmak. Şimdi ben 2.3 sayısını virgülden kurtarmak için virgülü bir basamak sağa kaydırmam lazım. Bu işlemi yaparken yanında onun kuvveti varsa onun kuvveti bir azalır. Ben de 2.3 sayısını virgülden kurtardım. 23 yaptım. Yalnız yanındaki 10'un kuvveti 1 azalır. Burası eksi 9 olacaktır. Artı 0 tam 0.2'yi de yine virgülden kurtarmak için iki basamak sağ tarafa gelmem lazım. Sağa geldim. Yalnız 10'un kuvveti 2 azalacak. Burası da 10 üzeri eksi 9 olacak. Bölü. Birinci ifadede herhangi bir işlem yapmıyorum. 7 çarpı 10 üzeri eksi 11. İkinci ifadenin 0.2'sini 1 virgül sağa kaydırmak için arkadaşlar yine şu yanındaki sayı 10 üzeri eksi 10'u 1 azaltırsak burası da eksi 11 olacak. Şimdi üst tarafta 10 üzeri eksi 9'lar ortak olduğundan dolayı başta 23, ikincide 2 tane, yani aslında toplamda burada 25 tane 10 üzeri eksi 9 var.
Alt tarafta da arkadaşlar 10 üzeri eksi 11'ler eşit olduğundan 7'den 2 çıkartırsak burada da 5 tane 10 üzeri eksi 11 olacak. 25 ile 5 sayısı sadeleşir. Burası 5 olacaktır. 5 çarpı şu tabanları aynı olan ifadelerde bölme işlemi yapılırken şu alttaki üsttekinin yanına işaret değiştirerek geçer. Burası 10 üzeri eksi 9, eksi 11 buraya artı 11 olarak gelecek. En son burası 5 çarpı 10 üzeri 2 eder. Bu da 5 çarpı 10'un karesi de 100'dür. Cevabımız 500 olarak bulunur. Edirne. Evet, diğer sorumuz 0.25 üzeri eksi 3 0,125 üzeri x'e eşitse x kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu 0.25 demek aslında yazalım 25 bölü 100 demektir. Bunun eksi 3. kuvveti. Bu sayıda arkadaşlar 125 bölü virgülün sağında 3 tane sayı olduğundan başa 1, 3 tane 0 yazılır. Yani 125 bölü 1000'dir. Bunun x'inci kuvveti. Şimdi sadeleştirirsek %25 sadeleşirse burası 1 bölü 4'ün eksi 3. kuvveti olur. 125 ile 1000 sadeleşirse burası da 1 bölü 8'in x'inci kuvveti olur. 1 bölü 4 2 üzeri eksi 2 diye yazılabilir arkadaşlar. Onun eksi 3. kuvveti eşit olacak. 1 bölü 8 sayısı da 2 üzeri eksi 3'e eşittir. Onun x'inci kuvveti. Kuvvetin kuvveti varsa kuvvetler çarpılır. Burası 2 üzeri 6 olacaktır. 2 üzeri eksi 3x'e eşit. Tabanları aynı. Tabanları aynı. O zaman üstleri birbirine eşitleyeceğim. 6 eşittir eksi 3x. Her tarafı eksi 3 ile sadeleştirirsek x sayımız eksi 2 olarak bulunur. Ceyhan seçeneği. 1 bölü 12 çarpı 5 üzeri x artı 1 eksi 5 üzeri x eksi 1 50'ye eşitse x kaçtır? Şimdi bu soruda şunu yapalım arkadaşlar. İsterseniz her tarafı 12 ile çarpıp şu 1 bölü 12'den kurtaralım. 12 ile çarptım. 12'ler sadeleşti. Eşitliğin karşı tarafı 50 çarpı 12. Burası 600 olarak bulunur. Şimdi ben şu ifadeleri Üslü ifadelerde üst tarafta artılı bir ifade varsa ben bunları ayrı tabanlarda çarpım şeklinde yazabilirim. Yani burası 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 şeklinde yazılır. Eksi bu ifadede 5 üzeri x çarpı 5 üzeri eksi 1 şeklinde yazarsak burası toplamda 5 tane 5 üzeri x'e eşit. Eksi 5 üzeri eksi 1 de arkadaşlar 1 bölü 5'tir. Çarpı 5 üzeri x eşittir 600. 5 üzeri x parantezine alırsam ben bunları burada 5 çarpanı kalacak. 5 eksi ikinci ifadede 1 bölü 5 kaldı. Eşittir 600. 5 üzeri x çarpı 5'ten 1 bölü 5 çıkarsa burası 24 bölü 5 olur. O da eşittir 600 sayısına. 600 isterseniz bir kenarda 24'e bölelim. Çünkü onlar sadeleşecekler. 600'ü 24'e böldüğümüz zaman 2 tane 24 48, geriye 12 kaldı. 0 indirdik, 120'de 5 kere. Demek ki arkadaşlar şu ikisinin sadeleşmiş hali 25 olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak 5 üzeri x 125'e eşit olur. Bu da 5'in küpüne eşittir. Tabanları aynı, üstleri aynı olacak. X değerimiz 3. Ceyhan seçeneği. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar ve son sorumuz. 6 üzeri n eksi 1 bölü n 3'e eşitse 2 üzeri n kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar burada aslında şunu yaparsak birazcık işlemi kolaylaştırabiliriz. Şimdi şu 6'nın n eksi 1 bölü n'inci kuvvetini arkadaşlar 3'e eşitlemiştik ya. Ben her iki tarafın n'inci kuvvetini alsam, bunun n'inci kuvvetini alsam, bunun da n'inci kuvvetini alsam. Kuvvetin kuvveti varsa kuvvetler çarpılır ve şununla şu ifade birbirini götürür. Burası 6 üzeri n eksi 1 eşittir 3 üzeri n olarak bulunur. Şimdi şu ifade 6 üzeri n çarpı 6 üzeri eksi 1 diye yazılabilir. Eşittir 3 üzeri n. 6 üzeri n'i de arkadaşlar 6 2 ile 3'ün çarpımı olduğundan ben bunu 2 üzeri n 3 üzeri n şeklinde yazabilirim. Çarpı 6 üzeri eksi 1 1 bölü 6'ya eşittir. Bu da 3 üzeri n. 3 üzeri n'ler her iki tarafta birbirini götürürse 2 üzeri n çarpı 1 bölü 6 eşittir 1 olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2 üzeri n eşittir 6 olarak bulunur. Doğru seçenek Edirne seçeneği. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu. Diğer videolarımızda üslü sayılarda soru çözümlerine devam edeceğiz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.